Arkadaşlar bugün gizemli çıkartma taktiğini size göstereceğim. Önceki videomuz e, efsanevi çıkartma taktiğiydi. Ve benim en son çıkarttığım gizemli Braul'tu. O, e, ben bu taktiği deneyerek, evet bak görüyorsunuz. üç, dört, beş, altıncısı da burada. Yani bütün gizemleri çıkarttım. Şimdi bunun taktiğini size göstereceğim. Bu da aynı efsanevikine benziyor. Şimdi mesela dükkana geliyoruz. Kostümü var mı? Diyelim Max istiyorsunuz. Aa dur. Hmm, nasıl söyleyeyim? Geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Buraya. Burası öncekinde buraya sadece Max yazıyorsunuz. Bir de üç defa böyle yapıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Oranım, oranımıza bakıyoruz. Benimki kaçmış? iki nokta beş. Yani iki defa. Nerede? Evet, ben mesela Max istiyorum. bir, iki. Geliyorum buraya. bir, iki. Bende tüm gizemler olduğu için şimdi sonra at rengimizi de e, en koyu kırmızı yapıyoruz. Sonra e, birkaç gün bekliyoruz. En sonunda da bir mega kutu açın. Sonra döne döne geliyor gizemli karakteriniz. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.